Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde silahşör mini mücadelesi geldi arkadaşlar. Buna gireceğiz. Yine Supercell Bey hiçbir şey söylemeden etkinliği getirdi. Ben de arkadaşlar girip inşallah 3 yapacağız kısa sürede. Bu arada saçlarımı kestirdim, nasıl olmuş arkadaşlar? Valla üstü biraz uzun geldi şuraları bana. Şuralara göre uzun kalmış, birazcık gıcık bir değişik durmuş. Sakallarımı falan kısalttım, kestirmedim ama üstü benim çok hoşuma gitmedi ya. Birazcık daha kenarlarda da daha hoş durabilir de bilmiyorum ya. Siz neler düşünüyorsunuz? Ulan aynı İbiş gibi olmuşsun <laughs> diyebilirsiniz ya da abi yakışmış ya da kardeşim yakışmış diyebilirsiniz. Ve bunlar da arkadaşlar 3 yaptıktan sonra kendime ödül olaraktan alacağım bunları. Evet, bunlara silahşör tek seferlik satın alım diyor. 100 tane silahşör, toplam 112 tane silahşör almış olacağız. Benim silahşörüm kaç taneymiş bakalım normal silahşör. 100 tane daha koy 562, 12 tane daha koy 574 civarı yapar. Güzel, o da bayağı iyi olur çünkü silahşör çok kullandım ve popüler olan bir kart. Bir tane mücadele açıyoruz. Mücadelemiz şu şekilde arkadaşlar. 3 tane kazanırsak 3 silahşör, 6 tane kazanırsak 5 silahşör. Silahşörden mi kıstınız oğlum? Pardon, o destansaydı. 3, 6, 9 destansaydı, tamam doğru. 8, 5, 16 tane toplam verecek. Çekilişli meydan okuma şeklinde arkadaşlar. Kazamız mübarek ola. Siz neler yaptınız? Hemen tak tak tak. Abi geldiği dakika girdim 3 dedim mi diyorsunuz. Devisket aldım. Yoksa beklediniz mi? Ne yaptınız arkadaşlar? Yorum olarak yazarsanız sevindirik olurum. Allah'ım bunu da ben alayım görgüsüz gibi. Bunu ben alayım. Valla saçma sapan bir deste aldım. Kara Şuayb altın elma diyor. Oğlum sal lan bize. Sal bize sal. Şimdiye kadar arkadaşlar bir tane beni tanıyıp da maç salan bir kişi çıktı şimdiye kadar. Gökhan'dı sanırsam o arkadaşın adı. Gökhan izliyorsan adamsın. O salmıştı arkadaşlar bir tek. Sonra bana yazmıştı abi sırf videoda olduğunu falan düşünüp saldım diye. Cansın. Çekiş meydan okumaydı da bir de. Ne oldu lan, sen de mi saldın? Oo, iki tarafta da silahşör yine mi bak? Arkadaşlar bakın bu bir sıkıntılı, tamam mı? Sıkıntılı bir durum. Yani bu hep olmaması gereken bir durum arkadaşlar. Ya zaten hep olsa, nasıl diyeyim? Hep olsa zaten arkadaşlar Supercell bunu böyle gösterirdi. Anlatabildim mi? Yani bu böyle arada bug oluyor arkadaşlar. O şekilde. Geçenki Valkyrie bug'ında demiştim o bug değil lan diye bir sürü bana sallayan olmuş. Supercell'e yazmışlar, demiş ki kardeşim böyle böyle bir durum oldu. Hani iki tane Valkyrie aynı desteğe denk geldi. Bu nedir diye adamlar bu oyun içi hata demişler arkadaşlar. Supercell oyun içi hata diyor. Bizim arkadaş diyor ki bug değil. Aynen kardeşim, sen Supercell'den daha iyi biliyorsun. Nalkış. Şimdi De bu arkadaş bizi zorlayacak ya. Ne dersiniz, ilk maçımızda yenilir miyiz sizce? O patladı ki. Bam. O biz daha çok vurmuşuz. Bismillah. Abi elit barbar. Abi elit barbar. Ama <clears throat> vallahi olmaz böyle ya. De. Abi elit barbar vermiş karşıya ya. Utanmamış elit barbar vermiş. Güzel. Alıyor muyuz kuleyi, canını yediğime bak hele ya. Eritti eritti. Hop bir tane de vur. Bir tane daha vursam ne olur sanki ya. Bir tane daha vursam ya. Çarpma bizde. Çarpma bizde. Let's go. Vur bir tane. Adam. Ona da vur bir tane. Bir tane daha vur. Gitmeden vursaydım be. Onun menzili çok fazla ya. Şimdi aga. Sen bize al abi. Biz sana dev iskelet koyalım. Sen düşün. Anladın mı kardeşim? 30 saniyede 2 defa dönmez diye düşünüyorum. Sen düşün o yüzden. Felaket kulemizi dikiyoruz. Ölür orada silahşör. Silahşör ölür kardeşim. Silahşör ölür orada. Bravo. O da ölür. Bak şimdi hop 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 hop. Boom. Şöyle bir çekelim. Abi aldı ya. Aldı lan. Vallahi böyle bir şey yok. Silahşörle terse çektim ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Silahşörle terse çektim ya. Vallahi silahşörle terse çektim ya. Aldığımız maçı vereceğiz sanırsam. Baya berabere kaldık ya. Tamamen de benim hatam ha. Vallahi. Burayı hızlandıracağım ya. Vallahi burayı hızlandırıp izleteceğim size arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi berabere kaldık. Rakiple 7 dakika boyunca savaştık ve berabere kaldık. Hiçbir şey yok. <laughs> Elimizde hiçbir şey yok. Roket alırım. Aaron geldi. Benim adım Harun. Onun adı Aaron. Balon elit barbar. İkisi de nerf yedi lan. Balon alayım ben. Roket elit barbar atabiliriz ama o... Aa bir dakika lan, onda Tesla var. Keşke Tesla alsaydık ha. Benim adım Harun. Onun adı Aaron. Merhaba Aaron.
Arkadan şöyle güçlü bir şat. Oğlum atayım da gör şimdi roketsin. Oo, kraliyet devinin konuşlandırma süresine bakın arkadaşlar. Oo, iki silahşör gene. Destemde gene bug olmuş arkadaşlar. Bug'ını yerim. O D balon yapabiliriz ama o kule gitmezse D balon yapabiliriz. D balon yapacağız. Ama şimdi şey olabilir. Elit atabilir ya. O Pekka da var lan adamın. Pekka elit barbar mı düşünüyor acaba? Vallahi elinde roket var, atarım ha. Atamam şu an. Tamam. Güzel. Abi benim el biraz ağır gelmiş ya. Onu değiştirebiliyoruz mu? D balon yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Az bekleyeyim. Şimdi. Bunu buraya atayım. Bunu buraya atayım mı? Atayım tabii. Niye atmayayım ki? Evet. Elektroviz zap. Zap. Vurur ki. Vurur kuleye bir tanesi. Alırım mı orayı? 3 saniye abi. Onun süresi de çok uzun ya. Gerçekten çok uzun arkadaşlar. Atlan hadi kraliyet devinde 3 günde gelsin buraya. Pekka geliyor be, yiğidim benim be. Yiğidim benim be. Allah'ım bir tane daha atarız. Al ulan her yer, her yer iskelet. Her yer iskelet. Şimdi abi sağdan sağdan çaktırmıyoruz arkadaşlar. Sakin sakin kombomuza devam ederken kraliyet devi 3 günde kurulma işlemi yapılıyor. Ve biz de bu işlemden faydalanıp sol tarafı da destekleyebilir miyiz? Elbette ki sol tarafı da destekleyebiliriz. Fakat o şu an sağ tarafı almakla meşgul. Evet, iki tane kartımız oradan kuleye doğru giderken arkadaşlar bir tanesi de buradan gidiyor. Bir silahşörü de buraya yerleştiriyoruz. Her taraf silahşör. Her taraf silahşör oldu. Her taraf kart oldu. Ve yılmıyoruz. Yetinmiyoruz arkadaşlar. Bir tane daha kart koyabilir miyiz? Ve kuleyi aldık. Bir tane de dev sol tarafa doğru koyuyoruz. Ve Ezer taşını da senin alanına koyaraktan işi bitiriyoruz. Ha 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 ha. Aaron'cum Ratlas klanından. Yapacak bir şey yok. Evet, bu arkadaşı yendik. Bunun ben klanına bakmak istiyorum. Oğlum ben bu sandıkları açmamışım ya. Çok sövdünüz mü arkadaşlar bana? <laughs> Söyler misiniz? Çok sövdünüz mü? Yüksek mi kupası? 4300'müş. Çok da yüksek değil. Evet.
Birdeyiz. Bu arada ben az önce 3 galibiyet, 6 galibiyet, 9 galibiyet dedim. 1, 2, 3 olacaktı. Neyse. 3 silahşör aldık. Yani 3 tane silahşör aldık. Hani 1, 2, 3 anlamında. Ditlerigo'yu almayı düşünüyorum. Roket almayı düşünüyorum. Ve Pekka alalım. Savunabiliriz sanki ya. Bizim destemiz fena gelmedi. Hard Shield. Hadi bakalım Hard Shield. Silahşör mini mücadelesi. Oo. Oo, oo, oo. Roket. Oo, dev iskelet. Arkadaki ölsene silahşör. Oo. Şunu da bir atalım da şuraya. Abi gene gittin. Ve orada vurmayı başardın ya. Bizim alan hasarlı şeylere ihtiyacımız var ya arkadaşlar. Kraliyet devi geliyor. Mesela şuradan bir iki vuralım ve Pekka'mızı kuralım. Şimdi Pekka'nın arkasında combo yapmak için 2x'in beklememiz lazım. Öyle bir şey lazım arkadaşlar. Valla nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Şunu bir atalım ama dev iskelet atacak o ya, değil mi? Aynen. Vur bir tane Pekka. Bir tane daha vur Pekka. Abi koca Pekka'sın ya. Kurban olayım sana. Koca Pekka'sın ya. Arkadaşlar full ucuz ucuz ya. Full ucuz ucuz ya. Mantık yok. Taktik yok. Mantık yok. Pat pat pat. Oo, Pekka'yı ablukaya aldılar. Tek mi buldunuz lan Pekka'yı? Vur be. Tamam güzel. Güzel. Yaşat onu. Stay with us. Bizimle kal.
4, 3, 2, 1. Huu! Zor bir savaş, evet. Gerçekten zor bir savaştı. Fakat <laughs> zorlaya zorlaya kazandık. Nasıl kazandık bir fikrim yok. Gerçekten bir fikrim yok. Wow. İkimizde de silahları yoktu. Az önce ikimizde silahları vardı. Burada da ikimizde silahları vardı. Yok, burada bir tane vardı. Neyse işte öyle. Aa, yoruldum ya. <laughs> Son savaş. Son savaşımıza girelim. 3 galibiyetimizi alalım. Havan almak istiyorum. Ve işimizi bitirelim arkadaşlar. Roket almak istiyorum. Binici almak istiyorum ya. Koç başını seviyorum ben ya arkadaşlar. Vallahi. Pilar geldi. On head off. Bakalım 3-0 mı gideceğiz yoksa 3-1 mi sonuçlandıracağız. Hihihi demek istiyorum şöyle bir. Bıraktı onları. Vallahi arkadaşlar elimde roket var. Bir şey atarsa roketlerim. Belki onu roketleyebilirdim. Sağdan gelsem ama roketlemeyeceğim ya. Cadı falan da var ya. Güzel. Bizim elimiz çok iyi gelmiş ya. Kardeşim. Hayırdır yani, beleş mi bunlar? İkisini bir attım aynı anda. Allah fark etmez, o barbarlar da gider destek olur ki ona. Abi vura, vura, bir tane fail attı, güzel. Bir tane vur. Şimdi arkadaşlar ufak ufak vurup roketleyeceğiz. Anlıyor musunuz? Bunda yıldırım var, bizde roket var. Hiç fark etmez. <clears throat> Tamam anladım. Sakin. Sakin ol. Bir tane daha vurursun lan kuleye. Vurmadı. Neyse bizim için sıkıntı değil. Deneyek mi? Vallahi denerim ben ya. Ben biliyorsunuz arkadaşlar çılgın bir adamım. Desten hızlı olabilir kardeş. Bizimki de hızlı. Ama yok lan, bu baya sıkıntı oldu şu an. Neyse bombacıyı alırsın en azından ya. Ya cadıcım seni var ya ben ayrı seviyorum ya. Sen mükemmel bir detaysın. Lan az daha yanlışla roket atıyordum ha.
Bak bir dakika dur. Bir sakin. Tamam, biz orayı baya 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 gidiyoruz ya şu an. Şu an çok iyi gidiyoruz. Şuraya gel bakayım. Hehehehe. Hihiha. Kardeş öyle beleşe roket atma. Gırr yok, gırr yok. Beleş atıyorsun roketi, beleş. Git onu al. Oğlum bizim oraya roketimiz yeter ya bir kere, tamam mı? Abi ciddi ciddi adam attı ya. Ne oldu lan, beleş gibi atıyordun hepsini. Al. Al sana beleş roket. Al kardeş. Hayır bittin. İyi oyundu tabi lan, ne sandın? <laughs> Her şeyi ağlıyorum ya. Evet arkadaşlar 3-0'la challenge'ı sonlandırdık. İlk maç bayağı bir sıkıntı yaşadık ama olsun. Hıhahaha hıhaha Pilar'cım. Evet 3-0, bundan da inşallah güzel bir kart verirse. Dün Erkan abi bayağı inanaraktan söyleyip, oğlum yamuk mu duruyordum ben ya? İnanaraktan söyleyip efsane bir kart düşürmüş arkadaşlar. İnşallah biz de inanalım ve bize de efsane bir kart düşsün. Neden olmasın ki? Şöyle bir bunun ekran görüntüsünü almak istiyorum. Alamadım, aldım. Güzel. Topluyoruz arkadaşlar. Ve 8 tane daha silahşörümüz geldi. Çok güzel. Sandığımızı bir açalım. Altın. Mini Pekka ve sıradan kart gelecek. Tamam, çok güzel. Mini Pekka bu aralar bana baya geliyor ya. Güzel. Ve arkadaşlar şimdi şuradan gelelim ve şu özel teklif. O ekrana geçer misin? Ne oldu lan? Oo, fena kastı ha burada. Niye kastı ya? Şunu verelim. Ve arkasında inşallah bir şey vardır bunun ya. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Şunu verelim ve alalım silahşörümüzü. 12 tane. Bunu verelim ve bunu alalım. Evet çıkmadı arkadaşlar. Arkasından bir işaret çıkarım bilmiyorum dedim. Çıkabilir diye düşündüm. Neyse bu şekilde de arkadaşlar silahşör, bayağı bir silahşör depoladık bugün. Bakacak olursak 590 tane silahşörümüz oldu. Yanlış hesaplamışım herhalde. 590 silahşör oldu. 210 tane sonra 10. seviye olacak. En yakın sanırsam yok, bir de büyücü var. 10. seviye en yakın ender kartlarından bir tanesi arkadaşlar. Bu şekildeydi. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Ne yaptınız siz challenge'da, bunu yorumlar arasında sevinirim arkadaşlar. Sıkıntılı savaşlar da oldu. Canımız sağ olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz ve günlük yüklediğim Clash Royale videolarından haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.